Arkadaşlar merhaba. Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle soru çözümlerine devam ediyoruz. Bundan önce arkadaşlar Türkiye'nin iklimi ile ilgili soru çözmüştük. Ona da kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Şimdi Türkiye'de nüfus ve yerleşme ile ilgili arkadaşlar ne yapacağız? Soru çözümü yapacağız sizlerle. Şimdi bu konuları özellikle Ö S Y M'nin sınavda en fazla sorduğu nüfus, doğal afetler, iklim gibi konulardan arkadaşlar ne yapacağız? Hem harita çalışması hem de soru şeklinde sorularımız gelecektir. İkinci konu başlığımız ise Türkiye'de nüfus ve yerleşme. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi ne yapalım? Hemen Türkiye'nin nüfus ve yerleşmesiyle ilgili çıkabilecek soruları çözelim. Arkadaşlar soruları biz e, Kemal Arslan hocamızdan aldık. Kendisine teşekkür ediyoruz. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Çok güzel P D F'leri vardır. Ondan da faydalanabilirsiniz. Hemen hız kesmeden başlıyoruz. Nüfusla ilgili birinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Soru çözümlerini şu şekilde yapın lütfen, bir uyarım olsun hemen başlamadan. Videoyu durdurun. Daha sonra benden sonra ilk başta kendiniz çözün. Daha sonra anlatımını benden dinleyin arkadaşlar. Lütfen bu şekilde ilerleyelim. Bakıyorum. Birinci sorumuz böyle diyor ki: yukarıdaki haritada gösterilen merkezlerden hangisinin nüfus yoğun olduğu alanlardan biri değildir? Bakın olumsuz bir cümle, hemen altını çizmişim. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar bir numara neresi? Bir numara Marmara bölgesi. Marmara bölgesi sanayi faaliyetlerinden dolayı nüfusu yoğun olan bir yerdir. İki numara arkadaşlar hemen şurası İzmir. İki numara yaklaşık altında neresi var? Aydın var arkadaşlar. E burası da Kıyı Ege diye geçer ki Kıyı Ege'de nüfusu yoğun olan yerlerden birisidir. üç numara bir dursun. Cevabımız üç numara olacak burada. dörde baktığınız zaman yine dörtte de arkadaşlar Güneydoğu Anadolu kesiminde Gaziantep, Şanlıurfa civarları. Yine burası da sanayi faaliyetinin yoğun olması sebebiyle nüfusu yoğun olan yerlerdir. beş numara bakın Doğu Karadeniz kıyı kesimini vermiş. Sadece Doğu Karadeniz kıyı kesiminde nüfus yoğunluğu fazladır. Peki hocam niye Doğu Karadeniz kıyı kesiminde? Çünkü gençler, çünkü iç kesimler, bu kesimler dağlıktır. Dağlık olduğu için insanlar dağlık alanlara yerleşemez. Sadece kıyı kesimine yerleşir. Zaten yerleşecek çok fazla alan yok burada. Engebeli bir yerdir burası diyeceğiz. O yüzden cevabımız üç olacak. Peki hocam neden üç? Arkadaşlar bakın Tuz Gölü. Burası Tuz Gölü ve çevresi. Tuz Gölü ve çevresi iklim şartlarından dolayı nüfus yoğunluğu seyrek olduğu bir yerdir. Yani buraya baktığımız zaman yan tarafları hemen kurak bir alandır. O yüzden de burada nüfus seyrektir arkadaşlar. Cevabımız üç numara olacak gençler. Umarım doğru yapmışsınızdır birinci soruyu. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Diyor ki arkadaşlar güzel bir soru. Şimdi sorumuzda yağış miktarının yetersiz, sıcaklık farkının da fazla olduğu yerlerde yerleşmeleri sınırlandıran doğal faktörlerden birisidir diye söylüyor. Ve buna bağlı olarak hangisi yerleşmeyi sınırlandıran bu faktörün etkisinden daha fazladır diye soruyor. Gençler, şimdi buraya baktığımız zaman ne olması gerekiyormuş? Bu yerde bir yağış miktarı yetersiz olacak, bir de sıcaklık farkı fazla olacak. O zaman hocam burası karasal bir alan mı? Evet. Çünkü karasal alana baktığınız zaman yağış miktarı yetersiz.
Bakın burada arkadaşlar Adana'ya baktığınız, şey pardon Bartın'a baktığınız zaman Bartın'da böyle bir şey göremeyiz. Bartın daha çok dağlık olması hasebiyle nüfus yoğunluğu seyrektir ya da yerleşmeyi sınırlandırır burada. Adana arkadaşlar, Adana zaten burada ne var? Çukurova var. Çukurova e, Türkiye'nin en büyük delta ovasıdır ve verimli bir ovadır. Verimli olduğu için burada nüfusu sınırlandırmaz, yani yerleşmeyi sınırlandırmaz burada. Tam tersine yerleşmeyi arttırır diyeceğiz. Aksaray bir dursun, cevabımız Aksaray olacak. Hakkari, Hakkari'ye baktığımız zaman özellikle Cilo Dağları'nın olması ve dağlık alan olması burada nüfusu ya da yerleşmeyi sınırlandıran faktör dağlık olmasıdır arkadaşlar. O yüzden Hakkari'de değildir. Kars'a bakıyorum. E, Kars hem yükselti hem de engebe hem de arkadaşlar neyin verdiği? E, iklimin verdiği. Tabii ki Kars iklimi kolay kolay yaşanamaz orada. E, iklimin verdiği sebeplerden dolayı Kars'ta da nüfus yoğunluğu seyrektir. Peki ne, neden cevabımız Ceyhan arkadaşlar? Şöyle ki baktığımız zaman Tuz Gölü ve çevresinde özellikle Konya çevresi, Konya Aksaray civarı burası arkadaşlar hem yağış miktarı yetersiz hem de sıcaklık farkı fazla. Yani karasal olduğu için sıcaklık farkı fazladır ve buna bağlı olarak da yerleşmeyi sınırlandırır burada. Bir önceki sorumuzda bir sonraki sorumuz birazcık bağlantılı oldu. Hem konu daha iyi pekişsin diye. Bakın burada il de verir. Tuz, e, Aksaray diye, Konya diye il de verebilir ya da bölüm olarak da Tuz Gölü çevresi diye de verebilir arkadaşlar. Bu ikisini unutmayalım lütfen. Burada yeryüzü şekilleri e, elverişli olmasına rağmen iklim şartlarından dolayı nüfus yoğunluğu seyrektir gençler. Lütfen onu da unutmayın. İkinci güzel sorumuzu bitiriyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Evet, diyor ki arkadaşlar bu da göçlerle ilgili bir soru. Nüfus içerisinde yer alan göçlerle ilgili bir soru. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de nüfusun kırdan kente yapılan göçün sonuçları arasında gösterilemez? Bakalım arkadaşlar sonuçlar arasında neler varmış. Sanayi tesislerinin şehir altında kalması. Arkadaşlar şöyle ki eğer kırdan kente göç fazlaysa kentlerde yer alan sanayi tesislerinin hemen yanlarına neler kurulur? Evler kurulur. E bu kadar fazla şehir merkezinin içine ev kurulunca sanayi tesisleri de şehir merkezinin içerisinde kalır. Bu doğrudur arkadaşlar. Burada nüfusun artması olacaktır. Yine kentlerin çevresindeki verimli tarım alanlarının yerleşmeye açılması. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman kentlerin çevresindeki verimli tarım alanlarının yerleşmeye açılması da baktığımız zaman göçün sonuçları arasında gösterilir. Neden? E çünkü bakın çok yoğun bir nüfus var burada ve bu kadar fazla nüfus arkadaşlar ne yapmasına sebep oluyor? Yeni yerlerin yerleşmeye açılmasına sebep oluyor. Bu da doğrudur. Kentlerde konut açığı, bakın zaten bir ve ikide ya da A'da B'de söyledikleri aynı şey arkadaşlar. Yani burada konut açığı ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü çok fazla bir insan geliyor. Örneğin şimdi İstanbul'da, yani biz iki bin yirmi iki yılında yaşadığımız en büyük sorunlardan burası. Birisi budur arkadaşlar. Kentlerde konut açığının ortaya çıkması. Özellikle metropolitan büyük şehirlerde çok var.
İşsizlik artması, evet çok fazla sayıda insan ne yapıyor? İş olanağı için büyük şehirleri tercih etmekte. Ama maalesef ki bu kadar fazla insanın gelmesi de burada ne yapar? İşsizliği arttıran faktörler arasındadır diyeceğiz arkadaşlar. Yine kırsal alanlarda eğitimdeki yetersizlikler. Arkadaşlar bakın sorunun kökünü iyi bir şekilde anladığımız zaman sonuçları diyor. Kırsal alandaki eğitimdeki yetersizlikler sonuç değildir. Bir nedir arkadaşlar? Tabii ki de bir nedendir. Niye? E çünkü insan, yani kırsal alanda yaşayan insanlar eğitim yetersizliği olduğu için şehirlere göç ediyor. Yani kentlere göç ediyor. O yüzden bir, bir sonuç olarak değil, ne alabiliriz? Neden olarak alabiliriz. Cevabımız E seçeneği. Güzel bir soruydu. Geldik dördüncü sorumuza. Evet, dördüncü sorumuza diyor ki gençler şimdi Orta Karadeniz bölümünde nüfus dağılışı Doğu Karadeniz bölümünden farklı olarak daha düzenlidir. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir tüyo vereyim. Nüfusun dağılışının düzenli ya da düzensiz olmasını belirleyen, zaten cevabı da vermiş olacağım ama düzenli ya da düzensiz olmasını belirleyen en önemli faktör yeryüzü şekilleridir diyeceğiz gençler. Cevabımız çıktı ortaya ama şöyle unutmayın bunu lütfen lütfen not alın. Tekrar ediyorum. Nüfusun dağılışının düzenli ya da düzensiz olmasını belirleyen faktör yeryüzü şekilleridir. Peki hocam düzensiz dağılış nerede olur? Engebeli yerlerde olur arkadaşlar. Düzenli dağılış nerede olur? Düzenli dağılış ise nerede olur arkadaşlar? Daha çok düz alanlarda olur. Ama sadece burada yeryüzü şekillerini almak olur mu? Olmaz arkadaşlar. Bir de ne var? Bir de iklim var. Ya da su kaynakları var. İklim demeyelim de su kaynakları diyelim. Su kaynakları var. Ne? Ee, şöyle su kaynakları var. Arkadaşlar su kaynakları yazamadım ama şöyle sileyim. Su kaynakları söyleyeyim bari. Su kaynaklarına baktığınız zaman gençler, şimdi su kaynaklarının yeterli olduğu yerde daha çok dağınık yerleşme bulunur. Su kaynakları yetersizse insanlar bir alana toplanır. O yüzden su kaynaklarının yetersiz olduğu yerlerde toplu yerleşmeler bulunur. O zaman tekrar ediyorum, karıştırmayın aklınızı. Eğer engebeli ve su kaynakları yeterli ise dağınık yerleşme. Eğer düz ve su kaynakları yetersiz ise da, burada da düzenli yerleşme bulunur. Lütfen bunları tekrar edin arkadaşlar. Lütfen bunları not olarak yazın. Çok çok önemli ve pratik bilgilerdir. Ee, burada diyor ki bu durumun oluşmasında iki bölüm farklılık hangisidir diyor söylüyor. Yeraltı kaynakları alakası yok. Yıllık yağışları alakası yok. Çünkü Doğu Karadeniz'de düzensiz arkadaşlar. Sanayileşme alakası yok. Doğal bitki örtüsünün dağılışı alakası yok ama burada yeryüzü şekillerine baktığınız zaman e, Orta Karadeniz, özellikle Samsun arkadaşlar. Samsun'da Canik Dağları var. Canik Dağları kıyının birazcık daha gerisinde uzanıyor. Gerisinde uzandığından dolayı burada ne var? Çok düz bir alan var ve bu düz alanda çok daha fazla insan yetişebiliyor. Yetişebiliyor demişim, pardon, insan yetişmez orada. Çok da insan yerleşebiliyor buraya. Ve yine baktığımız zaman Orta Karadeniz'de, Samsun'da Bafra ve Çarşamba Delta ovaları var. E, Delta ovalarının burada olması da arkadaşlar neyi sağlıyor tabii ki de? Oradaki yerleşmeyi arttırıyor. Ama tabii ki de delta ovaları verimli ovalar olduğu için yerleşme olmaması gerekiyor. Tarım olması gerekiyor. Bu da yerleşmeyi doğru kullanmamamıza bir örnektir arkadaşlar.
Geldik beşinci sorumuza. Diyor ki Türkiye'de yıllık ortalama yağış tutarının fazla olduğu kesimlerde nüfus yoğunluğu genellikle fazladır. Evet, genel bir tabir kullanmış arkadaşlar. Diyor ki yağış tutarı fazla olduğu yerde ülkemizde nüfus yoğunluğu da fazladır. Hangisi bu illerden hangisi bu genellemeye uymaz? Evet, Antalya'ya bakıyorum. Antalya nüfus yoğunluğunun fazla olduğu bir ilimizdir arkadaşlar. İklimi de ılıman bir iklime sahip, yağış alır. Antalya en fazla yağışı ne zaman alırdı? Tabii ki de kış ayında alır. Hem iklime de bir atıfta bulunalım. İstanbul'a baktığınız zaman İstanbul arkadaşlar zaten nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu yerdir. Söylemeye bile gerek yok. Samsun Karadeniz'in en gelişmiş ilidir. Burada Hinterland'ı en gelişmiş ilidir. Neden arkadaşlar? Çünkü daha yeni de bahsettim. Canik Dağları denizin gerisinden uzanır ve burada ne yapar? Hinterland'ın liman bölgesinin gelişmesini sağlar Samsun'da. Mersin'e baktığınız zaman yine Mersin'de arkadaşlar ülkemiz adına önemli bir şehirdir ve nüfus yoğunluğu fazladır. Ki Mersin'de de bir hemen diğer bir konuya atıfta bulunalım. Nükleer santral kurulacaktı arkadaşlar değil mi? Mersin Akkuyu'da nükleer santral de kuru, kurulacaktı. Burada cevabımız D olacak, Muğla olacak. Peki neden arkadaşlar? Buraya baktığımız zaman Muğla, Muğla'da Menteşe Dağları var. Menteşe Dağları'nın olması burada nüfus yoğunluğunu azaltan bir faktördür. Yani buraya baktığınız zaman çok fazla yağış almasına rağmen arkadaşlar ya da iklimi uygun olmasına rağmen yeryüzü şekillerinden dolayı nüfus yoğunluğu seyrektir. O yüzden cevabımız Muğla olacak gençler. Güzel bir soruydu. Umarım hepiniz doğru yapmışsınızdır. Evet, diyor ki bir diğer sorumuzda ekonomik özellikler göz önüne alındığında aşağıdaki kentlerin hangisinde gerçek nüfus artışının doğal nüfus artışından fazla olması beklenir? Şimdi arkadaşlar yani doğal nüfus artışı ne, gerçek nüfus artışı ne, ona bakalım ilk başta. Bakın gerçek nüfus artışında şöyle var. Gerçek nüfus artışında doğum artı göç eksi ne var? Ölüm var. Yani burada bir göç olacak arkadaşlar gerçek nüfus artışında. Lütfen bunu unutmayın. Bu göç bizim için çok çok önemli. Ve yine baktığım zaman burada e, ne var? Bir de doğal nüfus artışı var. Doğal nüfus artışında da ne var arkadaşlar? Doğum eksi ölüm var. O zaman şöyle bir ifade kullansam doğru olur mu? Yani baktığınız zaman gerçek nüfus artışı fazla olan bir yer göç almıştır. Çok güzel bir yorumdur. Lütfen unutmayın. Bir ülkenin ya da bir bölgenin, bir şehrin gerçek nüfus artışı ise doğal nüfus artışından fazla ise burası göç almıştır gençler. Lütfen unutmayın, not olarak yazın. Tekrar ediyorum. Bir yerin gerçek nüfus artışı doğal nüfus artışından fazla ise orası göç almıştır. Peki hocam diyor ki gerçek nüfus artışının doğal nüfus artışından daha fazla olması beklenir. O zaman burası ne almıştır? Göç.
Almıştır diyeceğiz. E bakıyorum Kastamonu göç almaz, göç verir. Hakkari göç verir. Yozgat göç verir. Uşak göç verir. Bunlar arkadaşlar gelişmemiş yerlerdir. O yüzden göç verir. Ama İzmit sanayi şehridir. Sanayi şehri olduğu için sürekli göç alır. O yüzden burada gerçek nüfus artışı doğal nüfus artışından fazladır. Bir de şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Baktığınız zaman göç alan yerler arkadaşlar erkek nüfus oranı daha fazladır ve sanayi faaliyetleri gelişmiştir. Peki hocam erkek nüfus ne alaka? Şöyle ki gençler, baktığınız zaman daha çok çalışmaya erkekler gittiğinden dolayı, ki bu geçmişten kalan bir bilgi, günümüzde o kadar değil. Yani günümüzde kadınlar da erkeklerin yapabileceği tüm işleri yapabiliyor. O yüzden bir sıkıntı yok ama geçmişten kalan bir bilgidir. Unutmayın, yine de sorularda karşınıza çıkar. Göç alan yerlerde erkek nüfusu fazlayken göç veren yerlerde ise kadın nüfusu fazladır diyeceğiz gençler. Bu bilgiyi de unutmayın, sorularda görürsünüz. Bir diğer sorumuz diyor ki yedinci sorumuz birazcık uzun bir soru gibi. Cumhuriyet tarihinde en düşük nüfus artışı iki bin yirmi yılında arkadaşlar yaklaşık olarak şöyle yazayım, faili ne kadar yazılırsa binde beş olarak gerçekleşti. E bu da ölümlerin fazla olması dolayısıyla iki bin yirmi maalesef ki biliyoruz hiç yani hayatımızda olmasını istemediğimiz bir yıldır iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı. Keşke hemen geçse de gitse dediğimiz yıllardır. Geçti gitti zaten ama e, hala e, kalıntılarını görüyoruz maalesef ki. bin dokuz yüz kırk kırk beş yıllar arasında nüfus artış hızı oldukça düşük bir seviyededir. Evet, şimdi coğrafyadan nereye geçiyoruz? Tarihe geçiyoruz. bin dokuz yüz kırk kırk beşte ne olmuştu arkadaşlar? Savaş olmuştu. Ne savaşı olmuştu? İkinci Dünya Savaşı. Şimdi biz İkinci Dünya Savaşı'na hocam katılmadık ki. Arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'na son anda katıldık biz. Peki son anda katılmamıza rağmen neden bu kadar bir nüfus artış hızımız düşmüştür bizim? Çünkü gençler biz ne yaptık? Savaşa katılmamamıza rağmen her an savaşa katılacakmış gibi tüm sınır birliklerimizi, askerlerimizi yönlendirdik. Ve buna bağlı olarak da nüfus artış hızımız düştü arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman ne olacak? İkinci Dünya Savaşı'ndaki ölümler, hayır bakın bu yanıltmasın sizi. İkinci Dünya Savaşı'nda bizim ülkemizde çok fazla ölüm olmadı ki, çünkü bizim ülkemiz son anda katıldı zaten. Ee, o yüzden olmaz bu. Seferberliğin ilan edilmesi, bu çok güzel. Gençler seferberlik ilan edildi bizim ülkemizde. Neden? Çünkü tüm sınır birliklerine her an savaş olacakmış gibi ne yapıldı? E, burada e, tabii ki de asker koğuşlandırıldı. O yüzden e, bu doğrudur. E, Almanya'ya yapılan göçler bununla da alakası yok. Cevap yalnız iki olacak gençler. Almanya'ya yapılan göçler yetmişlerden sonra işçi göçü olarak yapıldı arkadaşlar. O yüzden hangisi söylenebilir dediği için yalnız ikiyi aldık. Yedinci sorumuz da bu şekildeydi. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Sekizinci sorumuz. Umarım sekizde sekiz yapmışsınızdır. E, lütfen yorum kısmına ne kadar soru doğru yaptığınızı yazın arkadaşlar. Ben de ona göre soruların zorluğunu ya da kolaylığını ayarlayayım.
Türkiye'de yöreler arasında gelişmişlik farkları fazladır. Aşağıdakilerden hangisi bir yörenin gelişmişlik düzeyi hakkında bilgi vermez? Şimdi ben bir yöreye bakacağım arkadaşlar. Bu bölge olur, yöre olur, il olur ve bu bölge bilgi, gelişmişlik hakkında bilgi vermez. Bakın, ortalama yaşam süresi eğer fazlaysa gelişmiş bir yerdir. Ortalama yaşam süresi az ise gelişmemiş bir yerdir. Gitti. Yani bilgi verir. Kağıt tüketimi eğer fazlaysa arkadaşlar gelişmiş bir yerdir. Kağıt tüketimi azsa gelişmemiş bir yerdir. Doğal nüfus artışı eğer bir ülkede arkadaşlar ya da bir bölgede, bir yörede doğal nüfus artışı fazlaysa gelişmemiş bir yerdir. Doğal nüfus artışı az ise gelişmiş bir yerdir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Cevabımız burada nüfus yoğunluğu olacak. Niye olduğunu anlatacağım şimdi. Doğal koşullara bağlı. Arkadaşlar gelişmiş ülkelerde ya da gelişmiş bölgelerdeki yerlerde ya da ülkemizdeki gelişmiş alanlarda doğal koşullara bağlılık azdır. Neden? Çünkü makineleşme fazladır, sanayi fazladır. Bu yüzden doğal koşullara bağlılık azdır. Ama gelişmemiş yerlerde doğal koşullara bağlılık fazladır arkadaşlar. Örneğin sen bir buğday ekeceksin ama bunu gelişmemiş yöntemle ekeceksin. E ne olacak? E Allah ne verdiyse, ne yağmur yağarsa, ne kar yağarsa işte onun altında büyüyecek, ne gelirse onu alacağız. Bu doğal koşullara bağımlılıktır. Ama gelişmiş yöntemde sen ona buğdayını işte e, bir sürü gübre vereceksin, ilaçlama yapacaksın, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Ne olacak? Doğal koşullara bağlılıktan çıkacak, verimi arttıracaksın. Peki hocam niye nüfus yoğunluğu olmaz? Gençler bakın. Eğer nüfus yoğunluğu fazlaysa bir yer gelişmiş diyemeyiz ki. Niye? Çünkü çok fazla nüfus olabilir orada ama gelişmiş bir yer değildir. Örneğin Marmara'ya baktığınız zaman nüfus yoğunluğu fazladır, gelişmiş bir yerdir. Ama yani burada tamamen bu şekilde nüfus yoğunluğunun fazla ya da az olması gelişmişlik hakkında bilgi vermez. Çünkü nüfus yoğunluğu yüz ölçümüyle ilgili bir şeydir. Yani yüz ölçümü küçük, nüfusu fazlaysa bir yerin nüfus yoğunluğu fazladır. O yüzden ben yüz ölçümü küçük diye bir yere gelişmiş diyemem. Ya da şöyle düşünün, yüz ölçümü çok büyüktür, az nüfus vardır. Az nüfus var diye ya da nüfus yoğunluğu fazladır diye yüz ölçümü çok büyüktür diye oraya da gelişmemiş diyemem arkadaşlar. O yüzden burada nüfus yoğunluğu bize gelişmişlik hakkında bilgi vermez. Gençler cevabımız D seçeneğiydi. Evet arkadaşlar, sekiz sorumuzu da bitirdik. Umarım sekizde sekiz yapmışsınızdır. Bizi takip etmeyi unutmayın. Ee, videolarımızın devamı gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.